Henüz yedi yaşındaydı. Evde hasta yatıyordu. Okuması için kendisine bazı kitaplar verdiler o çocuk yaşta. Okuduğu kitaplardan birisinin konusu şöyleydi. Hintli bir ermiş ve bir Müslüman genç Şam'dalar. Bu Hintli ermiş bu Müslüman gence Şam'da hikmeti kebiri, en büyük bilgi neyse onu öğretmek istiyordu. Bu genci aldı, bir kuyunun dibine beraber indiler. Orada o dönemin en büyük imparatorunun mezarı vardı, bir e, lahit. Ve o lahitin, o e, mezarın etrafı böyle pırlantalarla çevriliydi ve etrafı aydınlatıyordu. O lahitin altında bu ermiş Müslüman gence bir, bir kitabe vardı. O kitabı, kitabeyi gösterdi ve o kitabede şöyle yazıyordu. İnsanlar uykudadırlar ve ancak öldükleri zaman uyanırlar. Kıymetli izleyiciler, işte bu hanımefendinin yüreğine bu ateş o yedi yaşında düştü. Ve böylece ömrünün sonuna kadar, seksen yıldan fazla ki süren ömrünün sonuna kadar İslam medeniyeti ve İslam düşüncesiyle ilgili seksenden fazla eser yazdı. Ve vefatından iki sene önce kendisini ziyaret eden hizmet dairesinden insanlara dedi ki, Fethullah Gülen'in düşüncelerini ve fikirlerini bir eserden öğrendim, çok etkilendim. Dünyanın bu mesaja ihtiyacı var. Ve vefat ettiğinde de mezar taşına insanlar uykudadırlar ve öldükleri zaman uyanırlar ifadesi yazıldı. Bu programda işte size bu önemli hanımefendiden bahsedeceğim. Kıymetli izleyiciler, yeni bir Not Defteri programına hoş geldiniz. Hatırlayacaksınız, son Not Defteri programlarının birinde Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin son eseri Derin Müslümanlığı size tanıtırken demiştim ki, eğer iki bin yirmi beş senesi bitmeden iki eser okumak istiyorsanız bunlardan bir tanesi Derin Müslümanlık olsun, bir tanesi de Profesör Anna Maria Schimmel'in İslam tasavvufunu anlattığı İslam'ın Mistik Boyutları eseri olsun. Böyle enteresan bir tevafukla ben e, bu iki eseri peş peşe okudum. Yani önce e, Anna Maria Schimmel'in İslam Tasavvufu, İslam'ın Mistik Boyutları eseri elime geçti, Türkçesi. Onu e, baştan sona çok dikkatlice okudum. Sonra işte tam o günlerde de Hoca Efendi'nin Derin Müslümanlık kitabı yayınlandı. E, ve onu okudum ve programda da e, sizlere e, Derin Müslümanlıkla alakalı notları paylaşmaya gayret ettim. Şimdi kıymetli izleyiciler, Profesör Anna Maria Schimmel çok enteresan bir hayat hikayesinin kahramanı. Programın, programın girişinde ifade ettim. Diyor ki işte yedi yaşında o kitapta gördüğüm o hikaye benim diyor adeta kaderimi belirledi. Benim yolculuğum öyle başladı diyor. Yani İslam tasavvufunu öğrenmeye önce o sözü hadis olarak zannediyor. Tabii insanlar uykudadırlar, öldükleri zaman uyanırlar. Daha ziyade Hazreti Ali'ye atfedilen bir söz. Yani hadis olarak da dile getirenler var ama daha ziyade bu e, Hazreti Ali'ye atfedilen bir söz. Şimdi Anna Maria Schimmel e, şöyle diyor kıymetli izleyiciler, ifade ettiğim gibi ben diyor bu cümleyi okuyunca sanki böyle bir şimşek çarptı bana diyor. Yani insanlar uykudadırlar, e, ancak öldükleri zaman uyanırlar. Ve işte bu diyor benim e, doğuya olan yolculuğumun başlangıcıydı. Ben on yıl sonra öğrendim ki diyor bu söz İslam tasavvufunda çok önemli bir söz. Ve bazıları da hadis olarak e, zikrediyorlar ve İslam tasavvufçuları bu sözü çok severler. İnsanlar uykudadırlar ve ancak öldükleri zaman uyanırlar. Ve benim işte diyor doğudaki bu hikmeti, bu bilgiyi arama, bunu kendime hedef haline getirdim. Ve benim diyor e, şeyim böyle başladı, yolculuğum. Kıymetli izleyiciler, Anna Maria Schimmel on beş yaşındayken Arapça öğreniyor. Bugün e, böyle kızlarımıza örnek olması gereken bir e, hayat hikayesini anlatıyorum. Lütfen eğer onlar da izliyorlarsa çok dikkatlice izlesinler. on beş yaşındayken Arapça öğrenmeye başlıyor. Ve o sırada üniversite eğitimine başlıyor Berlin'de. Ve bir e, hocasının teklifiyle Mevlana Celaleddin Rumi e, Hazretleri üzerinde çalışmaya başlıyor. O sene kendisine bir tane e, el kitabı hazırlıyor. Bulduğu fotoğraflardan kendi el yazısıyla ve kitabın ismine Nur Diyarı diyor. Hani Allah bir böyle şey yol çizmiş ya kendisine. Bakın yani Nur Diyarı. Önce o şeyi gördü. Hikmet kitabındaki şeyi, sonra Nur Diyarı. Burada Müslüman böyle imparatorlardan işte efendim Müslüman dünyasının o dönemde yani Almanya'da eline ne geçtiyse resim olarak Hindistan'dan işte efendim ya da işte tic- Müslümanların ticaret hayatından böyle e, resimlerden oluştuğu, bu, oluşturduğu bu kitaba böyle doğuyu kendini kafasında canlandırdığı bu kitaba Nur Diyarı diyor. on dokuz yaşındayken Anna Maria Schimmel Arapçanın yanında bu arada Türkçe ve Farsça öğrenmeye başlıyor. on beş yaşında başladı ya, zannederim on yedi on sekiz yaşında bu sefer Türkçe ve Farsça öğrenmeye başlıyor. Ve on dokuz yaşındayken birinci doktorasını tamamlıyor. Ne kadar büyük bir gayret değil mi? Ve doktorasının konusu İslam medeniyeti. O dönemin Memlük, e, Memlük dönemi Mısır ile alakalı bir konuda doktora yapıyor. Ve ilk Eline geçen maaşla da bir mesnevi alıyor Anna Maria Schimmel. yirmi üç yaşına geldiğinde Anna Maria Schimmel İslam tasavvufu üzerine ilk dersini veriyor yirmi üç yaşındayken. Ve o sırada kıymetli izleyiciler, e, Türkçeyi çok iyi öğrenmiş ya artık. Türkçeden Almanca'ya çevirilere başlıyor. Mesela Yakup Kadri'nin Nur Baba romanını Almanca'ya çevirmiş. Dikkat edersen Nur Nur diye gidiyor. İşte Allah e, nurlandıracak ya tabiri caizse yolunu. Türkiye'ye ilk ziyaretini bin dokuz yüz elli üç senesinde yapıyor. Ankara'dayken ilk Türkçe dersini veriyor bin dokuz yüz elli üçte ve daha sonra da Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde hocalığa başlıyor. bin dokuz yüz elli dört elli dokuz seneleri arasında Türkiye'de bulunuyor. Ve tabii Türkiye'deyken de e, en önemli yaptığı işlerden bir tanesi sık sık Konya'ya gidip Mevlana Hazretleri'nin türbesini e, ziyaret etmek. Ben diyor çok sık ziyaret ederdim Mevlana Hazretleri'nin türbesini ve bana göre diyor Kur'an-ı Kerim'de bir e, ayet var diyor. Fussilet suresi kırk birinci sure ayet elli üç, yani Fussilet suresinin elli üçüncü ayetinde diyor biz onlara afakta ve enfüste ayetlerimizi göstereceğiz diye bir ayet o. Senurihim ayatina diye başlayan yine Hoca Efendi'nin kıymetli talebelerinden Cemal Türk kanaldaki programında e, bu ayetle ilgili de güzel bir program yapmıştı hatırladığım kadarıyla. Bana göre diyor Mevlana Hazretleri hayatıyla işte bu ayetin bir manada tefsiri gibidir. Çok enteresan. Biz onlara afakta ve enfüste ayetlerimizi göstereceğiz. Zaten bütün mesele bu değil mi? Yani tevhid, senurihim ayatına fil afaki ve fi enfusihim, ve onlar görecekler diyor bu ayetlerimizi. Bu ayet aynı zamanda Risale-i Nur'da da çok üzerinde durulan bir ruh mimarı sempozyumunun açılışında dikkat ederseniz Abdullah Aymaz hocamızın yaptığı konuşmada da zikretti otuz üçüncü söz. Yani tevhidi, Allah'ın varlığını anlatan işte Bediüzzaman Hazretleri otuz üçüncü sözde Anna Maria Schimmel'in üzerinde durdu. Bu ayeti serlevha yapmış Bediüzzaman Hazretleri otuz üçüncü sözde. Kıymetli misafirler, kıymetli izleyiciler, Anna Maria Schimmel o dönemde bakın dedim ya şimdi Türkçeyi öğrendi, Arapçayı öğrendi, Farsçayı öğrendi, bir de Urducayı öğreniyor. <laughs> Çok enteresan değil mi bu kadar dil? Yani İslam medeniyetiyle ilgili ne kadar hani şey varsa niye Urducayı öğreniyor? Çünkü Muhammed İkbal eserleri Urduca. Ve Muhammed İkbal'in Cavidname diye bir eseri var. O da böyle gene tasavvufi tarafı olan bir eser. Böyle bir mana alemindeki seyahatlerini anlatıyor e, Muhammed İkbal. Bu eseri bakın hem Urducadan Almanca hem de Türkçe'ye çeviriyor. Ne kadar enteresan. bin dokuz yüz altmışlı yılların sonu yetmişli yıllar boyunca Anna Maria Schimmel Harvard Üniversitesi'nde tasavvuf dersleri veriyor. Zaten bahsettiğim İslam'ın Mistik Boyutları eseri daha önce de bahsettim. Harvard Üniversitesi'ndeki bu talebelerinin ricası üzerine ders notları onların isteği üzerine kitaplaştırılıyor ve gerçekten hala bile bütün dünyada İslam tasavvufu denilince en önemli eserlerden biri kabul ediliyor. Çok önemli gördüğüm bir şeyi size gene aktarmak istiyorum. Anna Maria Schimmel ile ilgili.
Vefatından iki sene evvel, iki bin üçte vefat ediyor. Hizmet Dairesi'nin çok kıymetli e, isimlerinden, az önce de ismini zikrettim, E, Abdullah Aymaz hocamız kendisini ziyaret ediyor. E, vefatından iki sene evvel, yani iki bin, iki bin birde, iki bin üçte vefat ettiğine göre burada Anna Maria Schimmel bu sohbetinde Abdullah Aymaz hocamız işte hizmetten bahsederken, Hoca Efendi'den bahsederken diyor ki ben diyor Fethullah Gülen'le ilgili diyor bir kitap elime geçti. Okudum ve diyor çok etkilendim diyor fikirlerinden. Bakın aynen şöyle. Diyor ki okuduklarım ve duyduklarımdan çok etkilendim. Modern dünyaya Fethullah Gülen'in yaklaşımı ve bazı şeyleri reforme etmenin güzel bir yönü. Gerçekten güzel ve gerekli olan bu ideallerin nasıl yapılacağı iyi tanıtılabilirse ve uygulanabilirse Türkiye için, burada yaşayan Türkler için ve insanlık için çok faydalı olur. Fethullah Gülen'i ve ideallerini insanlık tanımalı. Ondan sonra e, ve evet diyor ki e, Fethullah Gülen'in hoşgörü, tolerans ve herkesi olduğu gibi kabul etme fikri çok önemlidir. Bunlar gerçekten güzel ve gerekli ideallerdir. Karşı tarafı zorbalıkla değiştirmeye çalışmamak gerektir. Oysa ki bu günümüzde çok yapılıyor. E, misyonerlik duygularıyla hareket ederek herkesin kendileri gibi olmasını isteyen çok insan var. Bu yapılamaz. Başkalarını olduğu gibi kabul etmek şarttır. Mesela bahçemizde tek çiçek yoktur. Çeşit çeşit çiçekler var. Gül de var, lale de var. Hiç kimse, hiç kimse lalenin de güle benzemesi lazım demiyor. Aynen öyle de bunu e, biz de dememeliyiz. Çok eserleri var. Biraz sonra bir iki tanesinden de bahsedeceğim. Mevlana Hazretleri üzerine işte Muhammed İkbal, e, İslam tasavvufu, efendim çok çok fazla. Yani tabiri caizse herhalde Batı dünyasında e, o dönem itibariyle, yani yetmişli yıllar seksenli yıllar itibariyle çok önemli bir e, bu birikimiyle, yani çünkü hem Arapça bilmesi, hem Türkçe bilmesi, hem Urduca, Farsça bilmesi, nasıl ki Türkiye'de kaldı ya uzun süre. Uzun süre Pakistan'a da böyle seyahatler yapıyor. Pakistan'da da kalıyor. Sürekli mesela Harvard'da derslerini bitirdikten sonra gidip diyelim ki Pakistan'da iki üç ay kalıyor. Yani o toplumları bir de yerinde tanıması da çok önemli. Hatta bir ara Türkiye'de e, bir mühendisle bir evlilik de yapıyor Anna Maria Schimmel. O evlilik yürümüyor e, ve daha sonra hayatı boyunca bir daha evlenmiyor Anna Maria Schimmel. Bütün hayatını, e, ha onu söyleyecektim. Hani misyonunu anlatırken işte ben aynı zamanda hani İslam'ı, İslam'ın bu boyutunu Batı'ya tanıtmak, diyor ki Müslümanların diğer hak dinlere nasıl baktıklarını ve taşıdıkları saygıyı gördüm. Bunu kitaplarımda da göstermek istiyorum çünkü ne de olsa buralarda insanların çoğu Müslümanların çok dar kafalı olduklarına inanıyorlar. Bu çok büyük bir hatadır. Şimdi hakikaten yıllarca böyle bir imaj, yani belki ta ilk zamanlarda Batı'da biraz da kasıtlı olarak oluşturulmak istenen, belki bunun tarihi Haçlı Seferlerine kadar gider. Daha sonra işte oryantalistler denilen bir akım var. Biz onlara hani şarkiyatçılar diyoruz ya, diyoruz ya. Belki hani oryantalistlerin, şarkiyatçıların hepsi de böyle kötü niyetli değil. İşte Profesör Rainer Nicholson e, işte şeyi tercüme etti. E, Muhammed İkbal'i. Ondan sonra e, Mehmet Ali Ayni'nin Profesör e, Şeyh Ekber'i Niçin Severim kitabı yayınlanınca aldı, okudu, şey, ilgilendi ve tanıtmaya gayret etti. Yani böyle insanlar da var ama genel olarak böyle Batı dünyasında biraz da işte Osmanlı, Avrupa e, yani böyle bir siyasi çekişme olarak gördüler onu. Viyana kapılarına kadar gelen Osmanlılar, Osmanlı yıllarca Akdeniz bir Osmanlı gölüydü. Hani böyle bir şey de var Batı'da. Hani e, bilinç altında yani Haçlı seferlerinin ne kadar gider ama Osmanlı ile beraber biraz daha belki bu e, Osmanlı yıllarca neredeyse Avrupa'nın yarısına e, hükmetmesi. Hani <laughs> Profesör Bernard Lewis diyor ya, yani neredeyse diyor e, daha ilk zamanlarda belki Avrupa İslamlaşacaktı. Ta şeye zamanına kadar Endülüs o zaman olmadı. Fatih'in bir İtalya seferi düşüncesi vardı. O da yarım kaldı ama yine de neredeyse bir hat çizersek ta işte şeyden hani Macaristan, efendim işte Bosna oralara kadar Osmanlı ne kadar Avrupa işlerine gittiğini sadece Balkanlar olarak değil müşahede edebiliyoruz. İşte Anna Maria Schimmel, yani Anna Maria Schimmel'e bir e, klasik bir oryantalist gözüyle ben bakmıyorum ya da işte şarkiyatçı. Hakikaten Allah'ın e, elçisi Hazreti Muhammed kitabına baktığınız zaman peygamber sevgisi müthiş. Zaten hani o yedi yaşında kalbine düşen o ateş var ya, onun hani İslam yani o e, doğudaki ışık olduğunu görünce zaten kendini tamamen o şeye vakfetmiş bir hanımefendi. Dolayısıyla diyebiliriz ki adeta Müslümanca bir hayat yaşadı zaten. E, o yönüyle de gerçekten çok önemli. Şimdi mesela tabii onlarca eseri Türkçe'ye çevrilmiş durumda e, ifade ettim. İslam'ın Mistik Boyutları eseri başta olmak üzere. Mevlana Hazretleri ile ilgili eserlerinden bir tanesi. Birkaç tane eseri var ama bunlardan bir tanesi Ben Rüzgarım Sen Ateş. Müslüman Saati, İslam'da Günler, Aylar, Kandiller ve Bayramlar. Mesela yine Anna Maria Schimmel. Tasavvuf Notları Anna Maria Schimmel ve Doğudan Batıya e, Otobiyografisi. Doğudan Batıya Otobiyografisi Anna Maria Schimmel. Bu da çevrildi. Ben bunu da okudum. Hakikaten çok güzel bir eser. Özellikle tavsiye ediyorum. Kıymetli izleyiciler, işte böyle şöyle düşünün. Bir hanımefendi işte seksen küsür sene ki ömrü hayatı boyunca İslam medeniyeti üzerine, İslam düşüncesi üzerine böyle seksenden fazla eser yazacak ve ömrünün Bitmesine iki sene kala işte Allah ona bir de Hoca Efendi ile ilgili birkaç söz, hizmetle ilgili birkaç söz söylemeyi de tabiri caizse bir ona misyon mu dersiniz, vazife mi dersiniz? Bu, bu bunlar rastlantı değil. Ve ne diyor? Dünyanın diyor bu fikirleri tanıması lazım. Dünyanın Fethullah Gülen'i bu mesajı tanıması lazım. Bu bir rastlantı değil yani. Bu sonuçta işte böyle bir semerenin, böyle bir bereketli bir ömrün e, neticesi olarak ve bir dediğim gibi e, hizmetle ilgili bir doktora tezinden haberdar olmuş. Onu okumuş. Demek ki biraz da sordu etrafına. Çünkü e, İslam dünyasında da çok bağlantıları olan, tanınan, çok bilinen bir hanımefendiydi. E, günümüzde kıymetli izleyiciler, Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin, Bediüzzaman Hazretleri'nin rüyasını gördükleri, hülyasını çektikleri, ömürlerini vakfettikleri İslam'ın yeni rönesansı eğer yaşanacaksa bu global dünyada, bu ancak herhalde global manada çok iyi bir temsille mümkün. Yeni evlatlarımızın, çocuklarımızın yetişeceği ortamlarda bu dili bilmeleri, bu yapılan ilmi faaliyetleri, eserleri bilmeleri, bu mirası bilmeleri herhalde çok önemli bir şey. Hem e, bizim tarihimizden gelen hem de batıda üretilen bu eserleri, bu bilgileri, bu e, şeyleri bilmeleri lazım ki çok güzel bir temsil yapsınlar ve gerçekten bulundukları ülkelerde insanlarla diyaloğa geçtikleri zaman öyle bir dille konuşsunlar ki insanlar o konuşmalara meftun olsunlar. Tabiri caizse işte Anna Maria Schimmel gibi hanımefendilerin yıllarca yaptıkları gibi ya da işte bir Müslüman alim olarak Profesör Muhammed Hamidullah'ın yıllarca yine Fransa'da, o da yıllarca Fransa'da kaldı ve eserlerinin önemli bir kısmını o zaman orada yayınladı. Onun da mesela İslam Peygamberi eseri ne kadar muhteşemdir değil mi? İslam'a giriş. Anna Maria Schimmel'in de öyle bir eseri var. İslam'a giriş. Belki birçok insanlar Batı'da zaten Müslümanlıkla ilgili, İslam'la ilgili fikirlerini ilk olarak bu eserlerden öğrendiler. İşte bizim çocuklarımızın da tabiri caizse hizmet dairesindeki gençlerimizin de bunları öğrenmeleri, bilmeleri lazım ki İslam'ın yeni rönesansına eğer bir zemin hazırlanacaksa, temsil edeceklerse herhalde bu donanımla, bu vukufiyetlerle bu mümkün olabilir diyelim. Böylece e, kıymetli izleyiciler, bir not defteri programının daha sonuna geldik. Yeni bir programda tekrar buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.
bin dokuz yüz seksen yılı Bornova Merkez Camii. Muhterem Hoca Efendi o kürsüde Ahlaki Mülahazalar adını verdiği bir vaaz serisine başlar.
Ahlak-ı aliye ile mütehallik olan bir yüz yerde kalmayacaktır.
on dört hafta boyunca İslam ahlakının özünü anlatır. Kalplere işler, akıllarda iz bırakır. Aradan geçen kırk yıl içinde o vaazlar büyür, hutbelere dönüşür, konferanslara taşınır, özel sohbetlerde derinleşir. Ve şimdi, o ahlak anlayışı sadece sözde değil, örnek bir hayatın satırlarında vücut buluyor. Hoca Efendi'nin kırk yıla yayılan ahlaki mirası, nazari ve ameli boyutlarıyla bir araya getirildi. Bu eser sadece bir kitap değil, İslam ahlakına davet eden içten bir çağrı, zamana emanet edilmiş bir hakikat vesikası. Hoca Efendi'nin bizzat müşahede edip onayladığı bu eser, bugün ahlaklı bir toplumun inşasında önemli bir rehber olarak sunuluyor. Derin Müslümanlık Süreyya Kitap'ta. Süreyya Kitap, süreyya kitap nokta com'da.